Selamünaleyküm usta.
Göresimiz geldi.
Efendim?
Göresimiz geldi.
Allah razı olsun.
Missing you.
Sağ olun usta. Teşekkür ederim.
Türkçe anlamıyor bunlar da benden beter.
İngilizce biliyor musun?
Efendim, 3 ay sonra çocuk doğurmuş kadın. Adam demiş ki, ya nasıl 3 ayda çocuk? Ne 3 ay ya o? Sen beni alalı kaç ay oldu? 3 ay. Ben seni alalı 3'e 6. Recep, Şaban, Ramazan 9 ay nasıl demiş. Çabuk. Ama işte bir Seylanlı ihvanımız vardı Londra'da da beni çağırırdı şeye iftara Londra'da.
Hemen.
Yerleri bir parça uzaktaydı.
In London hat er immer zum Iftar gerufen, im ersten Jahr.
Oraya gittiğimde ilk sene dedim çoluk çocuk yoktur dedi Şeyh Efendi dedi bana.
Hat das Kinder, er hat gesagt, nee, wir haben da noch nicht.
16 sene var dedi.
16 Jahre war das ja immer kein Kind.
Çocuğumuz olmadı. Büyük şeyhimizin bir tarifi var ki onu Rukiye söylesin kendilerine, Rukiye Sultan.
Ja, der große Meister.
You may speak with my daughter. Tarif ettim. Ben onu dedim, tarif ettim. Bunu yapın.
Ich habe ihm was beschrieben.
Ben geri döndüm Londra'dan tabii Kıbrıs'a.
Bin dann wieder zurückgekommen.
Efendim, onları ikinci sene tekrar ben Londra Ramazan münasebetiyle gittik.
Im nächsten Jahr bin ich wieder hingegangen.
Gene beni davet etti.
Und sie hat uns wieder eingeladen.
O sefer baktım karı kocanın yüzleri parlak. Ne var dedi.
Und diesmal freuen sie sich.
Bir müjdemiz var dedi bana.
Sie haben gesagt, wir haben eine gute Botschaft.
Nerede müjde?
Und wo ist die Botschaft?
Koştu. Baktım kucağına çocukla geldi.
Sie sind mit dem Kind angekommen.
16 sene sonra
Nach 16 Jahren.
Elhamdülillah.
çocuk getirdi.
Nach 16 Jahren hat das Kind.
Adını ben koydum Abdülhalik.
Und das Kind habe ich benannt.
Bilirim.
Abdul Halik war sein Name.
Bir sene sonra o çocuk yaşını alınca efendim gene gittim.
Nach einem Jahr, als das Kind ein Jahr alt war,
Efendim bu sefer gene bir çocuk daha getirdi.
kam noch ein Kind. Kam noch ein Kind.
İbrahim Ethem koydum adını.
Und das zweite Kind war Ibrahim Ethem.
Şimdi o çocuklar bu kapıdan girmez.
Maşallah.
Der passt jetzt nicht durch die Tür.
İki çocuk, onlar üçüncü senede babaları vefat oldu.
Zwei Kinder. Und im dritten Jahr ist der Vater verstorben.
Yetim kaldı bu kadar, bu kadar. Şimdi maşallah kapı gibi delikanlılar.
Die Kinder sind ohne Vater.
İnansın, benim sultan kızım buna tarif etsin.
Du sollst dran glauben. Mit deiner Tochter sollst du dich unterhalten.
Şeyi korkma. Olur inşallah.
Und sie soll es dir beschreiben.
O tarif herkese geçerli mi sultanım?
Efendim?
Herkese geçerli mi o tarif?
So.
Hepimiz
Hay hay, hepsi.
Und sie soll erklären, was der damals empfohlen hat.
Hepsi. İki çocuğu olan üçüncü isterse olur. Beş çocuğu olan isterse yedi çocuğu olur.
Und wenn jemand 5 Kinder hat, kriegt er sogar ein 7.
Yedi çocuğu olan isterse dokuz olur.
wenn es will.
Madalyası benden. Kaiser gelecekti Almanya'ya.
Immer so sagen, der Kaiser wird nach Deutschland kommen. Deutschland wird ein Kaiser bekommen.
Ne derler Kaiser? Kaiser demez mi onlar?
Kaiser derler. Kaiser. Kaiser Wilhelm.
Kaiser Wilhelm'in oğlu.
Und der Nachfahre des Kaiser Wilhelm wird.
Anlar mı benim söylediğimi?
Anlar.
Verstehst du, was ich sage?
Tercüme ediliyor sultanım. Yaşar Efendi tercüme ediliyor.
Tercüme ediliyor. Tercüme ediliyor.
Yaşar Efendi.
Yaşar Bey tercüme ediyor.
Söylediklerini.
Sultanlardan, krallardan gelen, sonra gelen hepsi zibil. Zibil. Esalet kralların, sultanlarındır.
Er sagt, alle, die nach den Kaisern gekommen sind, das sind
Mül.
Müll. Die wahre Würde und die Menschenwürde war bei den Königen und bei den Sultanen.
İmparatoru attılar, deli Hitler geldi.
Sie haben den Monarchen weggemacht, den Imperator, und dann ist der verrückte Hitler gekommen.
Rus Çar'ı attı, yerine Stalin köpeği geldi.
Und die haben den Zaren in Russland weggemacht und dann ist der Hund Stalin gekommen.
Türk sultanı attı, yerine başka bir şeytan geldi.
Und in der Türkei ist genau dasselbe und dann ist auch ein anderer Satan gekommen in der Türkei.
Efendim, Avusturya attı, başkası başına geldi.
Und dasselbe ist in Österreich passiert.
İspanya kralını attı, başına efendim o köpek geldi.
In Spanien haben sie auch den König weggemacht und dann ist ein anderer Hund <laughs> gekommen.
İtalya hakeza.
Und in Italien genauso.
Yunan hakeza.
In Griechenland auch.
Çin hakeza.
Auch in China.
Acem hakeza. Araplar hakeza.
In Persien und auch bei den Arabern genauso.
Onun için bitti. İlla gelecek şimdi.
Allah.
Allah tebdil edecek.
Und die Könige werden wieder zurückkommen und der Herr wird es wieder erlauben.
Hepsi bu şeyler, anarşist kavim hepsi tükenecek. Efendim asıl sultanlar gelecek.
İnşallah.
Efendim ve imparatorlar gelecek.
Und diese Anarchie auf der Erde, die wird irgendwann aufhören. Und es werden die edlen Könige wieder zurückkommen.
Fatiha.
Kurmanj.
Kurmancı nerede?
Kurmanj. Lakin Kurmanjı nizanı.
<laughs> Sorun değil inşallah.
<laughs> Biz Ahmet'i görmedik burada.
Gördüm, Ahmet benim hemşerim.
Ha?
Ahmet de Ağrılı.
Tabii tamam, aklı iki karış havada.
Evet, evet. <laughs> Evet, evet.
Şeytan yok akıl. Tövbe estağfurullah.
Maşallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Çuhalete. Pırpırranda.
Pırrında elhamdülillah.
Randa. Memleketi dare Iğdır. Ha?
Ağrı.
Yok. Ağrıdır.
Evet.
Ağrıdır. Ağrı.
Elhamdülillah.
Allah. Allah. İnşallah bunlar Mehdi'nin askeri.
İnşallah.
O taraftan gelecek çok asker. 70.000 var bunlardan yalnız. Mehdi Aleyhisselam önde gelecek. Türklerinkini sorma. 40 alay gelir Türklerden. Aşiret misin?
Yani bilmiyorum, bizde aşiretlik pek yok şu an.
Muhakkak.
Ama vardı yani tabii eskiden.
Muhakkak, muhakkak. Senin esaletin var. Yüzünden bellidir. Ta silsileniz Seyyidina Abdülkadir Geylani Hazretlerine kadar yetişir.
Ben iki defa rüyamda gördüm Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri.
İki kere rüyasında görmüş Abdülkadir Geylani Hazretlerini.
İşte bu da onun şeyi. Bize de yani çok iyi.
Şeyim, ben sizi de rüyamda gördüm.
Dikkat et. Dikkat et.
Bir rüyayı anlatayım mı burada? Anlatabilir miyim?
Çabuk anlat ama kısadan kes.
Evet, evet.
Ne dedi?
Rüya herkes başlarsa yandık.
Yani evet, evet.
Ne diyor?
Bir rüya görmüş de onu hemen anlatmak istiyor.
Sizi ben rüyamda gördüm. Sizi ben rüyamda gördüm. Siz, ben hemen kısa keseceğim de, bir sedirin üstünde oturuyordunuz ve elinizde bir leblebi parçası vardı. Onun yarısını ısırdınız, yarısını da kendi elinizle benim ağzıma verdiniz. Hikmeti nedir diye soracaktım. Yani siz bunu bana...
Biz de Geylani asıllıyız. Onun için sana benim ayrı vereceğim emanet oldu. Maneviyattan alacaksın sen.
Allah razı olsun. İnşallah. Bir de
Beyat verildi mi hepsilerine?
Biat
Hepsi.
yani
şey efendi, sultanım verin biat.
Koy.
Biz de hep beraber alalım.
Koy, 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 koy. Omzuna koy elini. Hak.
Allahu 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 Hak Allahu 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 Hak.
Hak. Hu hak. Hasbunallah. La havle la billahi. Fatiha. Ne
Mübarek olsun.
Bir de şey, Sultanım son olarak ben o vesvese olayı bende çok var.
Vesvese olayı çok var bende diyor da onu da
Çok rahatsız ediyor beni vesveseler, düşünceler.
Hükmü yok.
Hükmü yok.
Hükmü yok. Batıl. Hiç dinleme.
Ne yapmam gerekiyor olduğu zaman ya da geldiği zaman?
Allah de.
Allah diyeyim. Allah razı olsun.
Rabbun Allah, hasbunallah de.
Allah razı olsun.
Ne olursa da karşılarım.
Dua.
Hiç korkma.
Allah razı olsun.
demiştiniz.
Tatar?
Polonyalı ama siz Tataristan'dan geldiğini söylemiştiniz.
Ha, iyi. Abi der bunlar doğru şeye benzerler. Bunların enişteleri oluyoruz.
Wir sind die Schwager von denen. Wir sind die Schwager von denen. Von seinem Volk.
Seine Frau.
Yani sizin
Seine Frau.
manevi ananız Hacı Emine Sultan bunlardan.
Unsere Mutter, also meine verstorbene Frau, ist von eurer Abstand.
Ya. Onun için Kuvey
Cool.
ben. Öpelim.
Küss die Hand.
Küss die Hand.
Tabii. Al bir şeker vereyim sana.
Er gibt ihm kurzen. Verwandt.
Al.
Oh, teşekkürler.
Ben bitti.
Teşekkürler.
Evet. Danke. Hemen. Kim var sırada?
Mevlana Burhanuddin Hazretleri. Biliyor musun? Fatiha. Mübarek himmeti hazır olsun. Sancakları göreyim.
Peki. İlk önce o büyük sancağı çıkaralım. O iki taraflı olanı.
Allah Allah.
Sultanım, Saltanat Ork'ta sizi izlemiştim de bir hacı anne için bir cami yaptırıyor musunuz? Mübarek olsun.
Allah.
Yeşil sancak üzerine ay yıldız koyun dediniz. Allah ismi Celili ve Efendimizin ismi.
Kabul.
Şimdi ben iki türlü yaptırdım bunu. Bu taraftan böyle yeşil, beyaz. Çünkü rengini söylememiştiniz ay yıldızın.
Hı.
Bir de arkasını çevirin. Bu taraftan da baktığınız zaman kırmızı. Böyle bu şekilde iki taraftan.
Acayip gördün. Çok hoş. Gördün.
Bir
Çok güzel. <laughs>
Ceketi bir şey yukarıya direğe.
Hacı Emre.
eksiklik yok değil mi sultanım?
Tamam güzel.
Güzel, güzel.
Şimdi göndere dikeceğimiz sizin için ben orada direği hazırladım. Direkt bayrak direğini hepsini hazırladık sultanım. Ne diyorlar ona? Boyası moyası hepsi oldu. 10 metrelik direk aldırdım. Hepsi hazır bekliyor. Orada sizin emrinizi betonlayacaktık ama siz belki izin vermezsiniz dedik.
Alman'dan gelme.
Buradan hallettim ben hepsini.
Ha pek.
O sancağı biz dikelim dedim oraya inşallah.
Olur, niçin?
Betonlayarak mı yoksa nasıl yapalım? Çünkü beton içeriye 1,5 metre girmesi lazım. Beton üzerine o direkt takılacak.
Tabii o zararı yok dibindeki betonun bize.
Peki. Bu sancakları yaptırdık size hediye.
Dur bakalım.
Bunların püskülü falan hepsi hazır. Kameraya da tutun da ha, net gözüksün.
Nasıl bir maşallah. Doğru. O mührü Süleyman'dır. Altındaki şey yıldız mührü Süleyman'dır. Yahudiler kullanır ama bizimkiler kullandı bunu.
Bizimdir yani.
Das ist der Ring heißt von Salomon, ja?
Bizimdir. Kim itiraz ederse hiç korkma.
Das haben die Juden benutzt, aber das gehört eigentlich uns.
Osman, Ali, Ebu Bekir, Ömer.
Bunun orijinali sultanım İtalya'da bir kilisede 12 metre aslında bu. 12 metre uzunluğunda Barbaros Hayrettin Paşa Garp sancağı olarak kullanmış bunu.
Nerededir o?
İtalya'da. Orijinali kilisede bulundu. 12 metre uzunluğunda.
Kilisededir o.
Evet. İtalya'da bir kilisede Barbaros Hayrettin Paşa taşımış Garp sancağı olarak.
Nerede? Ha? Atmadılar.
Ve orada duruyormuş.
Açık mı?
Onu bilmiyorum ama internette gördük yani. Oradan zaten çektirdik şeyini hemen. Bayağı bir yıpranmış yalnız.
Değil mi? Mesela beyazlar çok parlak göstermiyor da kırmızı yaz.
Bundan kırmızı mı yapalım onu da ötekileri?
Yok ya üstündeki yazıları.
Ha, yazıyı. Ha.
Yeşilin üstüne kırmızı.
Yazı olarak.
Yani hepsinin efendim bu beyazların hepsi kırmızı olsun.
Kırmızı olsun motif olarak.
Peki.
Böyle de olsun, o da olsun.
Emredersiniz.
Evet.
İki taraflı da sultanım.
Çok güzel.
Bir döndü.
İki taraflı arkadan da aynı şekilde var. İki taraflı aynı öyle iki taraflı.
Arkadan da aynı mı?
İki taraflı aynı, iki taraflı sultanım.
İki taraftan da gözüküyor yani.
Hem asmak için şöyle.
Getir mi? Çift taraflı diktirdik. İki taraftan da gözüksün diye. Zannedersem bu dışarıya dayanıklı sultanım. Yapıldı, özel yaptırıldı.
Çok güzel. Peki, Allah razı olsun. Cem'an hâzâ cem'an mağfûra. Teferrukana ba'di teferrukan ma'sûma. Ve lâ tec'al fînâ şakiyyen ve lâ mahrûma. Allahümme zidna ve lâ tenkusna. Ve a'tina ve lâ tahrimna. Ekrimna ve lâ tuhinna. Afirna ve lâ tu'thir aleyna. Ve ardına varda anna ve afu anna ve bilna varhamna. Ve tub aleyna ve ehdina ve eskina. Ve aslih şânena şânel müslimin. Ensurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Ensur sultan sultan müslimin.
Amin.
Bicahi men enzelte aleyhi suretel Fatiha.
Peki.